Matematik Dünyası'ndan herkese merhaba, ben Zehra hocanız. Prizmalarla ilgili kaldığımız yerden devam ediyoruz. sekiz sınıf L G S'ye bu kadar az bir zaman kala son ünitelerimizden biri olan prizma. Burada da bir önceki videomuzda incelediğimiz gibi dikdörtgen prizması incelemiştik. Şimdi de ne inceleyeceğiz? Üçgen prizmasını. Şimdi burada gördüğünüz gibi görsel olarak üçgen prizmasını görmenizi istiyorum. Burada değineceğimiz şey, bakın şimdi. Gördüğünüz gibi taban üçgen olduğu için, hatta şöyle tıklayalım. Adını görelim. Neymiş bakın bunun adı? Alt taban. Yani buradaki adı alt taban olduğu için tabanın olduğu şekle göre prizmamız isim alıyor. Bu üçgen bir prizmadır. Burada gördüğümüzse üst tabandır. Burada gördüğünüz F, F, E, D kısmı üst tabandır. Daha sonra burada gördüğümüzde bakın yan yüzeyleri, prizmaların yan yüzeyleri burada gördüğünüz bakın şu, daha sonra çevirirsek şurası da yan yüzüdür diyoruz. Gördüğünüz gibi küp hariç diğer prizmaların yan yüzeyleri her zaman dikdörtgendir. Sonra prizmada zaten biz bir önceki videomuzda da değindiğimiz gibi ne vardı? Köşeler vardı. Bakın bunun ismi köşedir. Tabii ki de harfle gösterebiliriz. Şuradan daha rahat göreceğinizi düşünüyorum. Şuradaki uzunluklarımız da her biri nedir? Ayrıttır diyoruz. Hatta büyük harflerle tekrar yazalım onu. Bakın şu her bir uzunluğun adı neymiş? Ayrıtmış diyoruz. Gördüğünüz gibi alt taban ve üst taban birbirine paraleldir ve ikisi de üçgendir. Böylelikle üçgen prizmamızı görsel olarak tanımış olduk. Tabandaki şekil, çokgenim neyse prizmam ona göre isim oluyor. Üstteki ve alttaki taban birbirine nedir? Eşittir ve paraleldir diyoruz. Hadi gelin bir de biz bunun açılımına bakalım. Acaba üçgen prizmanın açılımı nasıl oluyor? Şimdi şuradan üst yüzeyden baktığımızda, hatta şu prizmayı da kapatalım, daha net bir şekilde inceleyebilelim. Gördüğünüz gibi biraz önceki, bir saniye, burada prizmamızı tekrar kapatalım. Daha sonra taşı dedikten sonra bakın açılımını çok rahat bir şekilde inceleyebiliriz. Gördüğünüz gibi taban burada, üst taban burada. Bunlar yan yüzeyleri ve küp hariç diğer hepsinin yan yüzeyi dikdörtgendir diyoruz. Daha sonra isterseniz bunu açıp kapatalım bir kendimizde.
Bakın, ben prizmayı açık halinden kapalı haline getirdiğimde aynen bu şekilde kapanıyor. Eğer tekrar açmak istersek gördüğünüz gibi açılımı da bu şekilde incelemiş oluyoruz. Prizmamızı tekrar yerine getirelim. Açılımı kapatalım. Gördüğünüz üzere bu videomuzda da ne yapmış olduk? Üçgen prizmanın açılımını, özelliklerini, üst taban, alt taban, yan taban, köşe, ayrıt özelliklerini incelemiş olduk. Açılımını da şekil üzerinden de gördük. Diğer videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.